Son dönemlerde sahte alkol yüzünden ölen sayısı arttı. Emniyet ekipleri harekete geçti. Ekipler sahte alkole adeta savaş açtı.
Ben almıştım.
Jandarma ekipleri İzmir'de de sahte alkole geçit vermiyor.
Arama kararını gördüm. Erhan Bey, gördünüz. Şimdi buna istinaden iş yerinde depoda arama yapacağız.
İzmir'de jandarma ekipleri 4 Eylül'den bu yana düzenlediği operasyonlarda 18 ton sahte etil alkol ve 18 ton sahte içki ele geçirdi. Operasyonlarda gözaltına alınan 18 şüpheliye adli işlem yapıldı.
İş yerinde. Tamam mı?
Diğer bir operasyon Mersin'de yapıldı. Polis ekipleri bir depoya yaptığı operasyonda 700 litre sahte alkol ele geçirdi. Operasyonda 4 kişi gözaltına alınırken şahısların ölümlerine rağmen 6 vatandaşa kargoyla alkol göndermeye çalışıldığı tespit edildi. Kentte son bir haftada sahte alkolden dolayı 15 kişi çeşitli hastanelere başvurdu. 6 kişi hayatını kaybetti, 9 kişinin tedavileri de sürüyor. İstanbul'da da sahte içki operasyonunda 4 şüpheli adliyeye sevk edildi. Titizlikle sürdürülen çalışmalar kapsamında şüpheliler gözaltına alınmıştı. Bu kapsamda bir şüphelinin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Kartal'daki sahte içki operasyonunda ise gözaltına alınan 3 şüpheli adliyeye sevk edildi. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü ise 47 farklı adrese yönelik düzenlenen operasyonda 1147 litre etil alkol ele geçirdi. Operasyonlarda 4 kişi gözaltına alındı. Balıkesir'in Gönen ilçesinde gerçekleştirilen sahte içki operasyonunda 4150 litre etil alkol ele geçirilirken olayla ilgili bir kişi yakalandı. Firar olan bir kişi ise aranıyor.
Bir kutu içinde 3, 6, 9, 12 adet olmak üzere pek çok kutu ele geçirilmiştir.
Balıkesir'de şu ana kadar 8 kişinin hastanede tedavisinin devam ettiği, 4'ünün ise yoğun bakımda olduğu öğrenildi.
İttiriyorum.
Emniyet Genel Müdürlüğü birimlerince ülke genelinde düzenlenen operasyonlarda 1552 şişe ve 3232 litre sahte içki ele geçirildi. Operasyona 4439 personelden oluşan 1567 ekip katıldı. 99 şüpheli hakkında adli ve idari işlem yapıldı.
Evet, yine aynı şekilde.
Çeşitli suçlardan aranan iki zanlı ise yakalandı.